Ve pembe bulutlarda çok güzel uçuyoruz. Bu benim ev ödevim. Beceremedik. Sağ ol Kıvılcım. Burada uçan kötü rakunlar var. Bugün tüm arkadaşlarım kapılarını tek tek çalacağım. Yalnız kalmak istemiyorum. Zaten dün de yalnızdım. İlk önce şuradaki arkadaşımdan başlayayım. Zili çalalım şöyle. Ayşe, Ayşe hadi baksana bir camdan. Ben geldim. Heh, geldin mi? Ne yapıyorsun arkadaşım, iyi misin? İyiyim Kıvılcım, teşekkür ederim. Ayşe bak ne diyeceğim. Beraber parka gidelim mi? Topun da yanımda, biraz oyun oynarız. Ne dersin? Çok isterdim ama maalesef. Bugün anneme yardım etmem lazım. Ya ne yapacaksın mesela? O camları silecek, ben de etrafı toplayacağım. Yani bugün gelemem Kıvılcım, üzgünüm. Hmm, anladım Ayşe'cim. Peki tamam. Sana kolay gelsin o zaman. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kal canım. Şimdi de bir tane erkek arkadaşımı çağırmak istiyorum. Belki o gelir. Önce zile basalım. Ahmet, Ahmet, ben geldim, kapıya gelir misin? Efendim Kıvılcım, hoş geldin. Teşekkür ederim Ahmet. Müsait misin? Bugün seninle beraber parka gidelim mi? Top oynarız. Birlikte vakit geçiririz. Ne dersin? Üzgünüm Kıvılcım, gelemem. Gördüğün gibi dükkanda çok iş var. Babama yardım etmem gerekiyor. Başka zamana inşallah. Ya tüh, çok üzüldüm. Peki tamam, görüşürüz o zaman. Sana kolay gelsin. Sağ ol Kıvılcım. En iyisi parkta oturayım, tabletimde oyun oynayayım. Bir arkadaş bulamadım. Oo, salıncak da bomboş. Allah'tan tabletimi de yanımda getirmişim yani. Alayım şöyle tabletimi elime. Oyunun da en heyecanlı yerinde kalmıştım. Hemen açıyorum. Merhaba sevgili arkadaşlar. Macera Ginger'la devam ediyor. Ginger çok değişik yerlerde yarışıyor. Ve başlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ben gene kaçırılmaya devam ediyor. Beni kurtarmak için bütün şehri ilk önce kötülerden temizlememiz gerekiyor. Burada deniz sol tarafta, daha önceki bölümlerde ise sağ taraftaydı. Ve caddeye geçtik ve yukarı çıkıyoruz. Çok değişik yerler buraları ve aşağıda uçurum var. Çok ilginç. Burada uçan kötü rakunlar var. Şuradaki parayı da alalım. Ve aşağı iniyoruz.
Tekrar caddeye geri geldik. Üzerimize yine yürüyen halılar var. Ben halılara benzettim. Dev pillere de benziyor. Hadi seni mahvedelim. Bir, iki, üç. Üç seferde mahvettik. Eğilmemiz gerekiyor. Bu rakunu da alalım. Arabanın üzerinden atlıyoruz ve kapıyı kırıyoruz. Koruma kalkanı aldık. Bu rakun çok değişik. Hem para saçıyor hem yürüyor. Başında da kasketi vardı. Gördüğünüz gibi birdenbire heykeller yatarken ayağa kalkıyorlar. O bir şaşırtmaca gerçekten. Ve gücümüzü alıyoruz. Çok daha hızlı bir şekilde temizliyoruz. Ve Ginger'ın kaykayı var. Kaykayla birlikte. Çölde yarışmaya devam ediyoruz. Yürüyen halılar üzerimize doğru geliyor. Bu da şapkalı rakun. Bu yeni geldi. Hem para atıyor hem koşturuyor. Ve yükseliyoruz. İşte buraları Ginger'ın yarışına özel. Koruma kalkanı aldık. Gördüğünüz gibi hepsi birdenbire ayağa kalktı. Parayı kaçırdık yalnız. Orada bir tane para var. Ve şimdi aşağı iniyoruz. Pembe kapıdan içeri girdik. Bakalım nereye açılacak pembe kapı? Oo, çok güzel. Kırmızı evlerin olduğu bir kapı açıldı ve şimdi yükseliyoruz. Evet, işte istediğim bölüme geldik. Pembe bulutlardan aşağı düşüyoruz. Ve pembe bulutlarda çok güzel uçuyoruz. Hadi buralarda yanmak istemiyorum. Hem atlıyoruz hem yön değiştiriyoruz. Burası çok önemli. Ejderhalı caddeler var derken düştük. on tane rozetle birlikte devam ediyoruz. Tüh, gene düşüyoruz. Tekrar başladık ve uçuyoruz. Ve caddeye iniyoruz. Gökyüzü çok keyifli ama değil mi? Harika. Uçarak yarışmaya devam ediyoruz. Çuvalları toplamamız gerekiyor. Şu uçana bir tane yumruk atalım. Şuna da atalım bir tane ama yetişemedik galiba. Ve tekrar yukarı çıkıyoruz. Oo güzel, ejderhalı bölüme tekrar geldik. Beceremedik.
Koruma kalkanı aldık. Büyük rakunu bir, iki seferde yendik. Gördüğünüz gibi Ginger'ın oyunları da çok farklı. Hatta müziği bile farklı. Pembe kapıdan içeri giriyoruz. Pembe kapı yine kırmızı olan bir yerlere açıldı. Burasını ben Sultanahmet'e benzetiyorum aynı. Şu uçana bir tane vuralım. Güzel, vurmayı başardık. Bir tane de şuna vuralım. Evet, ona da vurduk. Ve tekrar kırmızı evlerin olduğu caddeye çıktık. Ve yükseliyoruz. Binanın tepesine çıktık şu anda. Çamaşır makinesi var orta yerde. Atlıyoruz. Buralarda çok görünmeyen engeller var. Uçarak karşı tarafa geçiyoruz. Binanın üstlerine bile zarar veriyorlar. Ve tekrar caddeye indik. Yeşil kapıdan içeri girdik. Cadde ve deniz kıyısı var burada. Bir, iki, üç seferde bu kırmızı olan büyük rakunu yenebiliyoruz. Tekrar zıplıyoruz. Çok eğlenceli. Pembe kapıdan içeri girdik. Bakalım nereye çıkacağız? Oo, kırmızı evlerin oraya çıktık yine. Yıldırım aldık. Ve kaykayla birlikte çok hızlı şehri temizliyoruz. Şu uçana bir tane. Sana da bir tane. Güzel, iki tane kasa kazanmışız. Bu bizim için çok değerli. Şimdi gidip şehrimize bir göz atalım. Bakalım nereleri imar edeceğiz. Gördüğünüz gibi şurada büyük hırsız beni kaçırmaya devam ediyor. Bizim de iki yüz seksen yedi elmasımız, yirmi bin tane de altınımız var. Hemen şuradan imar etmeye başlayalım. Evet, eski yeşilliklerine kavuştu. Şurada yüz yirmi elmas isteyen bir yer var. Bizim de yüz kırk elmasımız var. Burayı da imar ediyoruz. Cadde ışıklarını ve caddeyi imar ettik. Güzel. Şimdi on sekiz bin altın isteyen bir yer var. Orayı da imar ediyoruz.
Orası da eski rengine kavuştu. Hank, Angela ve Ginger üçü bir arada. Ama kötü rakun kahkaha atmaya devam ediyor. Ginger'ın bize bir tane hediyesi varmış. Bakalım neymiş? Çark çok hızlı döndü ve bize tam üç tane rozet verdi. Çok güzel. Aa, nasıl da oyuna dalmışım. Neredeyse akşam olacak. Ama oyun harikaydı gerçekten. Sıra beni kurtarmakta. Bu benim ev ödevim. Çok heyecanlıyım. Annem beni aramaya gelmeden hemen eve gitmem lazım. Hoşça kalın.